Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Sizin keyifleriniz yerinde olunca muhtemelen benim de enerjim yüksek ve bakımlarım da yüksek enerjiyle oluyor. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Ee, <clears throat> ekranda gördüğünüz numaradan da özel bakımlarınız için bana ulaşabilirsiniz. Gerek tarot, gerek karma, e, gerekse kahve ile e, aklınızdaki kişiyi sorgulayabilirsiniz. Üzerinizdeki negatifleri sorgulayabilirsiniz. E, bu konuda da birebir canlı bakımlarımla yardımcı oluyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi de kolektifime Oğlak Burcu'mla devam edeceğim. Hadi bakalım sevgili Oğlaklar. Niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun. Olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Oo. Oğlan gene iki parça bir sıkıntısı olmuş. Bu sıkıntı da ilişkisiyle alakalı bir sıkıntı yaşamış. Yani partneriyle alakalı bir sıkıntı. Büyük bir e, patlama yaşamış olabilir. İlişkisiyle büyük bir kavga ediyor olabilir ya da edecek olabilir. E, ama bu sıkıntı sizi derinden etkiler. Derinden de etkileyecek. Partnerinizi de tabii ki derinden etkileyecek. Aslında aynı gruba dahilsiniz partnerinle de. Ama şurada sıkıntının büyüğü senden geliyor. Yani karşının sana verdiği sıkıntıdan kaynaklı e, büyük bir hüzün görüyorum. Büyük bir e, sıkıntının üzerinizden, bakın üzerinizde negatif de var burada, yavaş yavaş gelen, hala gelmekte olan bir sıkıntıdan bir nazara, bir göze de gelmiş olabilir. E, ilişkiniz veya ilişkinizin içindeki maddi kazançlarınız etrafın nazarına gelmiş olabilir. Büyük bir ihtimalle öyle, çünkü burada yavaş yavaş gözler var. Bakın şurada sıkıntıyı attığınız yine karşılıklı olduğunu, yani sizin daha derinden üzüldüğünüzü ve partnerinizin de aslında üzüldüğünü ama onun sizin sizin daha fazla, oğlaklar kolay kolay duygusal konuda etkilenmezler ama bu aile içi bir kavgadan bahsediyorum. Yani o yıllarını vermiş, emeğini vermiş bir aileden bahsediyorum. E, maalesef ki şurada şu an için ayrı durabilirsiniz ya da büyük bir kavgayla bir ayrılık yaşanabilir. Dediğim gibi biraz daha serin ve biraz daha, biraz daha sükunetli davranmanız var gerekiyor. Şurada da iki vakit vermiş, iki vakit. Kavganızın nedenlerinden bir tanesi de içinde A, L olan, içinde soy isminde L A L olan sevgili kolektifim. Nedenlerinden birisi de biri yüzünden, yani biri yüzünden T de var isminde. Evet, biri yüzünden büyük bir kavga çıkmış, tamam mı? Eşin bir şeyden şüphelenmiş, e, maddi yatırım konusunda bir şeyden şüphelenmiş, ilişkiniz konusunda bir şeyden şüphelenmiş. Yani birikmiş bir kavga, birikmiş bir kavganın e, büyük bir e, kopuşu yaşanıyor olabilir. O da iki gün, iki hafta vermiş. Şurada da ayrı bir oğlak kolektifim var. Bak, oğlak kolektifim musluğu görüyor musun? Musluk nedir? Musluk akan berekettir, akan nasiptir, akan işinizden gelen. Yani sizin e, bu bir bayan bir kolektifim. Bayan kolektifim. E, şimdi akan bir musluğun var. Tamam, temelde yatan da bir e, ilişkin var. İlişkinden kaynaklı akan musluğunun kesilmesi söz konusu olabilir. Bu da neden olur? Bir e, adım birleşmeye yol. Bak şurada da iki tane yüzük var. Birleşmeye adım atarken hayatınızdaki bayan oğlağıma söylüyorum. Yükselen oğlak da olabilir. E, ilişkine adım atarken, yani resmi yola girerken e, eşin, partnerin senin işinle alakalı bir problem yaratabilir, musluğunu kesebilir ya da senin çalışmanı, e, hayatını kendi ayaklarının üzerine durmandan rahatsız olan e, bir partnerinle bir yola çıkabilirsin, yani bir adım atabilirsin. Bu da e, senin kararın. Çünkü şurada bir mantık, bir de duygu muslukta onun ortasında çıkmış. Şurada da ayrı bir kolektifim var. Bakın eteğinizi görüyor musunuz? Bu da yine bir bayan, bir oğlak. Eteği balon gibi açılmış. Yani nasibi balon gibi açılmış. Ama o nasibinin üzerinde çok görkemlisin, çok gösterişlisin ve olduğundan fazla göstermeye çalışıyorsun. Bu olduğundan fazla göstermede etrafındaki insanın nazarına, negatifine neden oluyor. Bu da seni geriye çekebilir, e, yıldızını düşürebilir, pozitifini düşürebilir, bunu negatife çekebilir ki özellikle negatife çeken ve bu senin yakın arkadaşların, sen bir bayan oğlaksın ama yakın arkadaşların, kendi grubundan olmayan arkadaşlarının bakış açısı farklı olduğu için göze ve nazara geliyorsun. Çok fazla hemen yıldızının düştüğünü sen de bir gün iyi, iki gün iyi, üçüncü gün kendini bitkin ve yorgun hissediyorsan kesinlikle yıldızının düşük olduğunu gösterir ki artı burada da yıldızın düşük.
Bakın şurada da ayrı bir kolektifim var. Evet. Şurada göz göz olmuş. Bakın siz de görebilirsiniz. Yani böyle hani nazar, her zaman söylüyorum, atalarımızın sözü, nazar deveyi kazana insanı mezara gönderirmiş. E, bu da öyle bir tip oğlak, erkek oğlak bu. Tamam mı? E, tepe taklak etmiş, görüyor musun? Maddi kazancını tamamen tepe taklak edecek durumda. Şurada üç kişi var. üç kişi arka arkaya. Bunlar senin e, normal sosyal arkadaşların, iş arkadaşların ve hayatında sürekli günlük görüştüğün, yüzüne gülen, arkandan kuyunu kazan insanlar sevgili oğlak. Bu da senin iş hayatındaki nazarını gösterir. Oğlaklarda bu hafta hep bir nazar, hep bir göz var. Ve özellikle de böyle iş hayatında nazara gelmiş, enerjisi düşmüş oğlaklarımı görüyorum. Şurada da ayrı bir oğlan var. Oğlan bak gördün mü? İkiye ayrılmışsın ve tepen üstü duruyorsun. Ve şurada da bir tane timsah var, görüyorsun değil mi? Timsah bak ağzını açmış, sana karşı ateş ediyor. Ateş ediyor. Bu senin bir üstün olabilir. İş hayatındaki bir arkadaşın olabilir. Bayan bir oğlaksın sen. Bak kafanı görüyor musun? Kafanın tepe taklak olmuşsun. Onun üstünde de iki kişi var. Tamam, bakmakla yükümlü olduğun iki kişi var. Ee, kesinlikle kendini koruma yaptırmalısın. Korumaya almalısın. Bir şekilde kendini korumalısın. Çünkü etrafında çok fazla e, timsah olan insanlar var. E, bunların nazarına gelince senin de yıldızın düşük olduğu için çok çabuk tepe taklak olabilirsin. Timsah tamamen ağzını açmış, sana ateş saçıyor. Ve sen çocukların için onun önüne geçmişsin. Evet. Ay. Şurada da ayrı bir oğlan var. Oğlan yeni adım atacak, ilişkisine yeni adım atacak ya da yeni biri için kalbi atıyor olan ama açılmamış e, bir ilişkiden bahsediyorum. Kendini daha açmadığın ya da sana açılmayan bir ilişkiden bahsediyorum. Evet, kalbi tepesinde seninle konuşmak için can atıyor. Hatta bu hafta içerisinde bir telefon alıp buluşma teklifi, beraber oturup e, konuşma teklifi alabilirsin. Şurada da ayrı bir kolektifim var. Bak görüyor musun? Yine ayrı bir kolektifim. Bu orta yaşlarda bayan bir kolektifim. Bak ayakları tepesine dikilmiş, kendisi kafası aşağıya doğru duruyor. Bu da neden e, bu şekilde olmuş? Dediğim gibi ailede bir kazanç bolluğu gösterilmiş, tamam mı? Kazanç bolluğu, şaşalı bir yaşamın içinde yaşayan oğlak bir bayan kolektifimin etrafı çevresi tarafından nazara gelip e, şu an enerjisi düşmüş olabilir. Pozitife uğramış, pardon negatife uğramış bir bayan kolektifim. Şurada da ayrı bir oğlak kolektifim var. Oğlak kolektifim bak bütün hayatının geçmişinin çam ağacı, bütün aileyi, her şeyi bir anda Bırakıp başka bir yola devam etme kafasına girmişsin. E, gittiğin yolda da tavus kuşu var. Tavus kuşu da gerçekten bereket, huzur, nasip demektir. Yine sana da iki sayısını vermiş. İki hafta, iki ay içerisinde hayatında ölümsüz bir değişim ve kader çarkında değişim oluşacak. Evet. Evet, sıkıntı da evet Oğlak Burcu'm senden gidiyor. İlk başta başladığım baş e, sıkıntısının gittiğini görüyorum. Evet, dileğinde o sıkıntıyı atmakla olmuş ve yakın zamanda da o sıkıntında büyük bir ihtimalle olumlu ya da olumsuz bir değişimle olumsuz olacak. Herhalde bir ayrılık söz konusu olabilir ama hayatın dengeye girecek en azından. Evet sevgili oğlaklar, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.